Ekonomi, iktisat tarihinde olduğu gibi hakikat her zaman ileridedir. Hakikat her zaman ileride bulunacaktır. Bir ilerlemeci, bir progresif anlayış değildir. Hikmet ne zaman elde edilirse, ne zaman tahakkuk edilirse orası mükemmeldir. Bu geçmişte olabilir, şimdi olabilir, gelecekte olabilir. Yani illa muhakkak ve muhakkak ilerleme ileride olacaktır anlamına gelmez. Bundan dolayıdır ki mesela bazı geçmiş alimler, bazı geçmiş arifler bugün dahi günümüze ışık tutmaktadırlar. Hadi gene İslam ülkelerinden, İslam düşünürlerinden örnek vermeyeyim, gene dışarıdan örnek vereyim. Bugün bir kitapçıya gidiniz, Türkiye'de kitapçıya da gidiniz. Bugüne Platon diye kitap görürsünüz. Platon bizden kaç yüz sene evvel Eflatun yaşadı. Ölmüş bitmiş arkaik bir adam dememiz lazım değil mi? Şu an bazı modernist ilahiyatçıların söylediği gibi. Ebu Hanife öldü gitti. Ben ondan daha büyük alimim. Ben işte 7 dil biliyorum falan diyen hocalarla eğitim gördük biz yani. Tanıştık o hocalara. Efendim ben demiyorum Ebu Hanife mutlak tenkit edilemez demiyorum. Ama biraz saygı ya, biraz saygı yani. Tamam al sen bir İmam Muhammed gibi, Ebu Yusuf gibi onun talebelerinin de farklı görüşleri vardı İmam Muhammed'den.
Talebesi ol bir. Bir talebesi ol.
Ya bir talebesi ol, bir geleneği izle, ondan sonra hakkın var senin.
Tabii.
Efendim hocam böyle demekle beraber bendenizin acizane kanaatle şudur diye kendi içtihadını koy ortaya. Ama bir
Ama akıl tutkunun kölesi oluyor işte orada hocam.
şimdi